Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumum yapacağım ve arkasından dolar, euro, ons altın ve gram altınla ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde veri akışı sakindi. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin giderek artması küresel borsalar üzerinde çıkışları hızlandırırken Borsa İstanbul Yüz Endeksinde de satış baskılarını artırdığını gördük. Ayrıca hafta sonu Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye'nin kredi notunu B B negatiften B pozitife indirirken görünümünü ise negatif olarak teyit etmişti. Fitch Ratings'in yüksek enflasyon, düşük dış likidite ve zayıf politika güvenilirliğinin kırılganlıklarının artmasıyla birlikte dün piyasada yaşanılan satışları desteklemişti. Borsa İstanbul Yüz Endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde iki virgül otuz dokuzluk değer kaybı ile iki bin bir seviyesinden tamamlarken toplam işlem hacmimiz ise otuz dört milyar Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında tek kazandıran sektör yüzde üç virgül on yedi ile turizm sektörü olurken en çok kaybettiren sektör ise yüzde dört virgül altmış üç ile inşaat sektörü oldu. Dolar Türk lirasında ise yatay eğilim sürerken Türk lirasındaki yaşanılan gelişmelere tepki vermemesinin en önemli nedeni arka kapı müdahaleleri ile döviz kurunun belli bir bantta tutulma isteği olarak gördüğümü söyleyebilirim. Bugün yurt içerisinde bütçe açığı verilerini takip ediyor olacağım. Dolar Türk lirasında yatay tablo devam ederken dolar Türk lirasındaki yükseliş beklentimi korumakla beraber on üç virgül seksen beş seviyesinin önemli bir direnç seviyesi olduğunu da altını çizmek isterim. Bu seviyenin kırılmadığı sürece bir süre daha yatay eğilimi sürdürülebilir. Borsa İstanbul yüz Endeksinde iki bin yüz seviyesi kırılmadığı sürece satış baskılarının ön planda olabileceğini, gün içerisinde de bin dokuz yüz doksan iki seviyesinin destek bölgesi olarak kırılıp kırılmayacağında bizler için belirleyici bir seviye olacak.
Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde veri akışı sakindi. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerinin yüzde bir virgül doksan sekiz seviyesi hareketlerini sürdürmesiyle dolar endeksinin güç kazanmaya devam ettiğini görüyoruz. Dolar endeksinin kısa vadede doksan sekiz virgül seksen seviyesine doğru yükseliş yaşaması beklenilirken artan enflasyon oranlarının sonrasında daha sıkı bir Fed görüntüsü yaşanabilir. Bu da doların dünyada diğer para birimleri karşısında değer kazanması anlamına gelecekken Fed üyelerinden Saint Louis Fed Başkanı James Bullard, Fed'in bir Temmuz'a kadar yapılacak üç Fed faiz toplantısı faizi toplam yüz baz puan artırmasına destek vereceğini tekrarlarken Kansas City Fed Başkanı George ise Fed'in yüksek enflasyonunu geriletmek ve kısa vadeli faiz oranlarını uzun vadeli faizlerin üzerine çıkarmanın zarar verici etkilerinden korunmak için dokuz trilyon dolarlık portföyünden tahvil satışını değerlendirilmesi gerektiğini de söyledi. George bu noktada tahvil alım programında bitirmenin mantıklı olacağını vurgularken Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilimin daha artması öncelikle borsa gibi riskli varlıklardan çıkışı artırırken altın ve petrol fiyatları üzerinde pozitif yansımayı sürdürüyor. Beyaz Saray sözcülerinden Jean Pierre, Rusya'nın Ukrayna'nın sınırına on binlerce asker yerleştirdiğini belirtirken Ukrayna'ya yönelik bir Rus saldırısının bu haftada dahil olmak üzere her an başlayabileceğini ifade etti. Buna karşılık Ukrayna Ulusal Savunma ve Güvenlik Konseyi Başkanı Danilov, istihbarat verilerine göre Rusya'nın on altı ve on yedi Şubat tarihlerinde ülkeye bir saldırı gerçekleştirmesini öngörmediklerini söyledi. Rusya da konuyu diplomatik yollarla çözmek istediğini vurgularken ancak özellikle Rusya böyle bir savaşın olmayacağını dile getirirken Amerika Birleşik Devletleri kaynaklarından ise sürekli her an savaş olabileceğine dair haberlerin geçmesi, bu da petrol fiyatlarının sıçramasına neden oluyor. Brent petrolde doksan iki virgül otuz desteğinin kırılması halinde satış baskıları tekrardan ön plana çıkabilecekken doksan beş virgül kırk seviyesinin üzerinde ise petrolün yükseliş eğiliminin sürdüreceğini kanaatindeyim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde üretici ve tüketici fiyat endeksleri açıklanacak.
Euro bölgesinde ise dün Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Euro dolar paritesi dolar endeksinin değer kazanması ile düşüş yaşarken paritede yükselişleri satış fırsatı olarak görmeye devam ediyorum. Euro Türk lirasında ise yatay eğilimin sürmesiyle birlikte on beş virgül yetmiş seviyesi bizler için önemini korurken Avrupa borsaları da Rusya-Ukrayna geriliminden kötü etkilenerek haftaya negatif bir başlangıç yaptı ve piyasaların Avrupa Merkez Bankası'nın bu yıl faiz artırımına gitmesini bekledikleri bir ortamda konuşulan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, bankanın politikasında herhangi bir değişikliğin kademeli olacağı ve buna Mart ayında bir toplantıda karar vereceklerini söyledi. Piyasalar bu sene Avrupa Merkez Bankası'ndan iki adet faiz artışı bekliyor. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında kur tarafında dün tüm piyasalarda yaşanan risk algısı da bozulmaya rağmen on üç virgül altmış seviyesinin geçilememesi ve yatay hareketlerinin devam ettiğini gösteriyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile gerçekleştirilen on üç maddelik anlaşmaların iki ülke arasındaki ilişkilerin artmasına neden olacağı algısı pekişse de şimdilik kur üzerinde pozitif etkilerinin sınırlı kalmış gibi görünüyor. Bugün yurt içerisinde bütçe dengesini yakından takip ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde New York Fed Sanayi Endeksi açıklanacak. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda on üç virgül altmış ve on üç virgül yetmiş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on üç virgül kırk beş ve on üç virgül otuz beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise çaprazda yatay fiyatlamaların devam ettiğini söyleyebilirim. Uzun zamandır olduğu gibi parite üzerindeki değişimlerin etkisinin sınırlı kaldığı bir haftaya başlangıç gerçekleştirse bile ayrıca Türk lirasındaki tüm jeopolitik risklere rağmen bir zayıflama bu seviyelerde gözükmüyor.
Bugün yurt içerisinde bütçe dengesi, Avrupa'da ise büyüme ve Almanya beklenti endeksini yakından takip ediyorum. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda on beş virgül kırk beş ve on beş virgül elli beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on beş virgül otuz ve on beş virgül yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Ons altın tarafında ise yükselişler devam ederken bin sekiz yüz yetmiş altı doların direnç seviyesi olarak üzerindeki fiyatlamalar bu sabahtan ve dolar endeksinin de tahvil faizlerinin fiyatlanmasının son dönemde ayrışmasıyla birlikte ons altında jeopolitik risk algısının etkisini sürdürdüğünü görüyoruz. Dün bu stresi azaltacak açıklamalar gelse de ons altın için bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar seviyesi çok önemli bir strateji belirleme seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle bu seviye üzerindeki yükselişlerin devamı durumunda alış pozisyonları taşınabilir. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde ons altına teknik olarak baktığımızda bin sekiz yüz seksen dolar seviyesini ve bin sekiz yüz doksan dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin sekiz yüz altmış ve bin sekiz yüz otuz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise gram altında geçen hafta başlayan yükselişin ons altındaki yaşanılan jeopolitik risk algısından yaşanılan yükseliş ile birlikte devam ettiğini görüyoruz. Türk lirasındaki yatay fiyatlamalar ile kurda gram altını etkileyebilecek kadar bir fiyat oynaklığı gün içerisindeki işlemlerde gerçekleşmiyor. Diğer taraftan ons altının önemli direnç seviyesi olan bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyesine yükselmesi gram altının da sekiz yüz Türk lirası üzerindeki kalıcılığa neden olurken yükselişlerinde devam etmesinin sonuçlarının doğrulabileceğini düşünüyorum. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde gram altına teknik olarak baktığımızda sekiz yüz otuz Türk lirası ve sekiz yüz kırk Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları.
Aşağıda ise sekiz yüz on Türk Lirası ve sekiz yüz Türk Lirası seviyelerini ise yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.